Hocam merhaba. Bu üçüncü ve son ödevimde dört işlemin nasıl yapılacağına dair programla ilgili bize göstermiş olduğunuz dersteki ifadelerden hareket ederek programı yazdım. Programın yazılışında burada eklediğiniz en önemli ifade include, yani dahil edilen matematiksel işlemlerin C programında yapılabilmesi için math.h ifadesini, bir de sayıların float olarak, yani ondalık olarak ifade edildiğini gösterecek ilk satırdaki komutun float, a, b, toplam, çıkar, çarpım, bölme gibi ifadeleri başlangıçta yazıp devamında ilk ifade olarak ilk sayıyı giriniz, yani printf deyip kullanacağımız ilk sayıyı giriniz komutunu, daha sonra bunu a olarak bir yüzde f dediğimizde, scanf dediğimizde a sayısını, daha sonra b sayısını tarattırıp bulur. Bunların toplamında a ve b toplamının printf olarak, yani ekrana yazılması için toplam yüzde ifadesi f ters slash n komutunda da bir alt satıra geçmesi için toplam yazdıracağız. Çıkarma, çarpma ve bölme sırasıyla aynı şekilde ifade edilir. Bölme işleminde rakamların float olduğunu, yani ondalık olduğunu belirtmemiz gerektiğini daha önce dersimizde anlatmıştınız. Son olarak da programda üs alma için pow ifadesinin kullanılmasını istemiştiniz. En son satırda da programda bunu kullandım. Şimdi müsaadenizle programı çalıştırıyorum. Derle çalıştır dediğimde ilk sayıyı giriniz dedi. Ben 9 rakamını girdim. Enter dedik. İkinci sayıyı giriniz dediğinizde sistemin çalışıp çalışmadığını kolay anlayabilmek için küçük bir rakam giriyorum. 2 rakamını girdim. Tekrar Enter'e bastığımda toplamın 11, farkın 7, çarpımın 18, bölümün 4,5, A'nın B üzeri sayısının, yani 9'un ikinci kuvvetinin 81 olduğunu programda görüyoruz. Bunları yazdırdığımı ve programı çalıştırdığımı düşünüyorum. Saygılar.